Yani kendi işin kafana göre yapıyorsun. Sana kimse yani sabahın beşinde kalkıp da yani fabrikaya gitmiyor.
Evet, aynen aynen. Kesinlikle. Kesinlikle.
En güzeli bu zaten.
Fabrikaya da gittik zamanında, onu da yaptık ama yani yaptık ama bir şey anlamadık yani. Dediğim gibi yirmi beş sene çalıştım.
Bir yere bir şey koyamadık.
He. Yapabildiğim bir üç çocuk. Başka hiçbir şey yok. yirmi beş senede yapabileceğim bir üç çocuk Allah'ın izniyle, yani üç çocuğum var, onları büyüttük o kadar yani. Başka hiçbir şey yok.
Neyse. Neyse. Sonra.
O zaman da yapıyorduk biz malcılığı ama bir şey kazanamadık yani. Hani biraderlerim bakıyordu. Selim biraderim var benim, hani çektiğim birader var ya, o bakıyordu.
Hmm. Evet.
Allah razı olsun, o yirmi beş otuz koyunum vardı buraya geldiğimde. O bakıyordu. Ama kendin başında oldum bir başka.
E tabii kendin başında oğlum mesela.
Kendin başında oldum bir başka yani.
Hı hı. Yani her şeyle her şeyle kendin şey yapıp ilgileniyor.
Kendi.
Mesela şimdi yani hani içeri koyuna bir doğum yaptırdın.
Evet, her şeyle evet, her şeyle kendin başında olacaksın yani.
Hmm.
Evet. Kendin başında olacaksın, kendin anlayacaksın.